Abi ilişki yaptık. Spor yaptık. Peki, geçen sene de yine buradaydık. Bu sene yeni açtım aslında, geçen hafta açtığım İstanbul'da bir solo sergim var. Varoluş, Existence diye bir sergi açtım. O sergideki hikaye aslında bizim varoluşsal sancılarımız, sorularımız. Biraz daha yalın bir eserlerle geldim. Siyah beyaz ağırlıklı olarak bu sorulara yöneldiğim, biraz daha anlam olarak ön plana koydum. Ee, şu ana kadar ilgi çok güzel misafirlerimizden. Geçen sene de çok güzeldi. Burada olmak her zamanki gibi çok keyifli. Geçtiğimiz sene yaklaşık olarak bin beş yüz kişiyle tanışmıştım burada. Bu sene de benzer bir yoğunluk var. Bu çok mutluluk verici. Özellikle İzmir Fuarı'na gelirken evvelki hafta çünkü Antalya'da bir sergi açtım. Geçen hafta İstanbul'du. Şimdi İzmir'deyim. En yoğun ilgi, en güzel ilgi her zaman İzmir'den çıkıyor. O çok mutluluk verici bir sanatçı olarak.
Yaklaşık on beş yirmi yıldır seramik heykel çalışıyorum. Figüratif çalışmalar yapıyorum. Buraya da My Little People serisiyle katıldım. Ben doğma büyüme İzmirli bir sanatçıyım. Yıllar sonra tekrar kendi memleketime döndüm. Daha önce İstanbul ve Ankara'ya da katıldım. Ama burası diğer şehirlere göre birazcık daha zamana ihtiyacı olan bir sanat fuarı bence. Üçüncü, dördüncülerde daha iyi olacağına ve herkes daha tatmin edeceğine inanıyorum.
Çok güzel, çok sıcak, çok renkli bir atmosfer. Geçen sene de düzenlenmişti. Geçen sene de buradaydım. Bu sene ikinci, ikincisi düzenleniyor. Yine buradayım. İzmirli bir genç sanatçı olarak her zaman burada olmaktan mutluluk ve onur duyuyorum.
yirmi yedi yıldır seramik sanatıyla uğraşıyorum. Arkada gördüğünüz gibi hayvan figürleri çalışıyorum. yirmi bir yıl önce bu koleksiyon güvercinlerle başladı. Onlarca farklı hayvan figürü çalıştım. Fuarın geleceğini iyi görüyorum. İzmir'e de çok faydasının olacağını düşünüyorum bu fuarın.
Ben e, geçen sene de katılmıştım. Bu sene de buradayım İstanbul sanatçısı olarak. Çok memnunum açıkçası. İlgi çok güzel, fuara ilgi çok güzel ve gelecekte de önümüzdeki yıllarda da çok çok daha iyi olacağını düşünüyorum açıkçası. Önümüzdeki yılda burada olmayı çok istiyorum açıkçası. Ben de o ilgiden açıkçası çok memnunum. Çok kişiyle tanışma fırsatı elde ettim. Talep, ilgi çok güzel, dönüşler çok güzel.